Merhaba arkadaşlar, ben JF Gamer. Bugün sizle e, büyük bir ihtimal artık son videomu çekiyorum bu yaz için. E, çünkü bir yere gireceğim ama orada internet olmayacak. Yani yazda girdiğinde çok fazla video olacak ama büyük bir ihtimal çok fazla çekemeyeceğim. iki üç tane yani kısa olacak, bir dakikalık falan. Neyse başlayalım. Bugün ikinci bölüm çekiyoruz. Kasması oldu. İyice saçmaladı atlar lan. Ben şu egzotik etkinlikleri yapacağım. Burası da cehennem sırtı abi. Yani adın gerçekten iyi hak eden bir şey. Ben bu, bu silahı çok seviyorum. Tuzak. Adını koydum benim tuzak. Zaten büyük bir ihtimal adı öyledir. Şimdi hatırlamıyorum da adı. Baksanıza koyuyorsunuz pat, pat, bütün elektriği çekiyor. Hatta leşlere bile çekiyor. Önünüzde diyelim ki ceset var. Yani dinozor cesedi. Ona bile elektrik çarptırıyor. Ama çok az şarjör var. Yani kocaman şarjör içinde. Tabi bu elektrik şey olduğu için. Bak görüyor musunuz? Duman arkasında kafayı gördüğüm gibi ateşliyorum. Tabi ben bazen fazladan yapıyorum. Kurşun giderse fazladan öldürüyor. Ya abi spoiler spoiler spoiler. Ya abi yapmayın şu internet kazasını ya. yirmi dört level Raptor. Kaçıncı bu? on sekiz. İki tane daha kalmış, bunu bitiriyoruz. Hele şu. Son cehennem sırtını bitirmeye çalışıyorum ben. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Buradakini öldürdü. Burada geberiyorlar. Cesetler falan hep yanıyor bak. Yazık lan, yazık yazık. Siz gelene kadar. Ben şarjörü niye değiştiriyorum? Daha fazladan öldürdüm gördüğünüz gibi. yirmi beş veriyorum da aynı parayı veriyor yani. Boşu boşuna öldürdüm. Yazık be hayvanlara. Bir dakika, son bir dakikaya girdi başlangıç paket. Hadi bitti o reklam görünüyor. yirmi sekiz, oha yirmi sekiz. Aynısından bir de yirmi sekiz öldüreceğiz şimdi. Ama şimdi gündüz.
Bu silahlarla şimdiki savaş teknolojisinde kullanılsa var ya, çok güzel olur. Yani baksanıza etrafı atarsınız, adam etrafta ne kadar adam varsa hepsi elektrik çarpıyor. Düşünsenize. Bak şu arkadaşlar bakın, siyaset olmasın lütfen, siyaset gibi yazmayın, tamam mı? Spoiler ve telif olabilir. Ya sen demeyeyim demeyeyim tamam demeyeyim. Yani şimdi çok güzel bir bağlaştırma yapacaktım da. Geçerken şuradakine de zarar verdi. yirmi sekizde yirmi sekiz bir şey. Hatta yirmi dokuz son anda geberdik. yüz otuz bir bin. Arkadaşlar şans indirime girdim. Kanunlar çarp. Değil. Kanun sahip ondan var ki. Abi git hadi ya. Evet, geçmek istiyorum bu muhteşem teklif. Aa bitti. Hele şükür. Olamaz. Voyvoda öldür. Voyvoda öldür. Voyvo. Voyvoda. Şşş. Bir dakika oğlum, sen bizim bildiğimiz T-Rex azıcık daha tipinde kıyıklaştırılmışsın. Ha, hele şükür bir tane var. Arkadaşlar Giganotosaurus öldür diyordum. Ben baktım etrafta üç tane var. Birine sataşınca hepsi birden. Aha bak baga girdi. Keriz baga girdi. Baga böyle. Kafasını baga soktum. Ve bitti. Hele şükür. Şimdi böyle. Ya arkadaşlar bu silah nasıl kullanacağını bilen varsa yapsın. Bakın görüyorsunuz. Ben de den, geçen denedim. Ceratosaurus. Carnotaurus da üçüncü alandaydı. Bakın görün. Görün, sıkmıyor. on sekiz on sekizde takıldı. Gördünüz mü? Yani nasıl sıkılıyor ki o? Ama ben söyleyin de yardım edeyim. Yardım edin. Söyleyin. Yoksa olmayacak bu iş. Etkinlik yapalım. Üç kan kanatan. Kan kanatlar. Kan kanatlar. Kan kanatlar. Ama gerçekten ismi hak etmişler. Hak etmemişler mi? Gerçekten kanlılar. Ben şu buha, buharı şey dinozor zannettim ha. Bitti.
Çürümüş kan yutan. Abi niye böyle çürümüş kan yutan falan iğrenç ad veriyorlar. Tipe baksana. Daha ne yemek yerine alayım oğlum, yırtılacak çıkacak midenden. Zaten miden yırtılmış. Saldırır mı bundan bana? Sen neyi engelliyorsun oğlum? Zaten kafanın orada bir şey kalmamış. Peki zaten neyin engelliyor? Sen gebermişsin. Herife bak. İzin bilen vermedi herife bak. Geber. Ben şimdi göreceğiniz, ben sizi en acıklı şekilde öldüreceğim. Geberin. Şu an beni bir oha ya. Neyse zaten geberiyorsunuz siz yavaş. Oha geber lan. Ha her şey. Sıçtık. Savunmasızım. Tam şimdi savunmalıyım. Niye? Bahçeden ses gelebilir arkadaşlar. Bahçede. Cam açık. Bahçede bağırışıyorlar. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.